Kıymetli kardeşlerim, bugün size İbrahim Ethem Hazretlerinin bir menkıbesini anlatacağım. Kısadan hisse olarak. Benim çok hoşuma gitti. Sizin de beğeneceğinizi umarım. İbrahim Ethem Hazretleri malum bulunduğu ülkenin tacını, tahtını terk edip dervişlere karışmış. O zamanlar dervişlik de bayağı bir popüler. Halkta çok rağbet görüyor. Hazret de istememiş şan şöhret, taç, taht, tasavvufa yönelmiş. Ve seneler sonra kendi yaptırdığı camide yatsı namazı kılıyor. Dışarıda kar var, hava çok soğuk. Handa da yer bulamamış yatmak için. Demiş caminin bir köşesinde kıvrılıp yatayım, sabah olunca giderim. Sabah namazında kılar, öylece dışarı çıkar giderim diye düşünüyor. Caminin bekçisi gelmiş. Bekçi, ne yapıyorsun burada diyor. İbrahim Ethem Hazretleri, müsaade et şurada yatayım. Sabah namazından sonra gideceğim diyor. Bekçi bacağından tutuyor onu ve İbrahim Ethem, senin gibiler için, senin gibi çulsuzlar için mi yaptırdı bu camiyi? Çık dışarıya diyor. Ve onu merdivenlerden kafasını vura vura bir bacağından da tutmuş sürüye sürüye dışarı atıyor. İbrahim Ethem Hazretleri, ben bu camiyi yaptırdım diyemiyor. Kibir olur diye. Çaresiz şehre gidiyor. Her taraf kapalı. Sadece bir yer açık. Bir ekmek fırını. Kapıyı çalıyor. Sabaha kadar oturma müsaadesi istiyor. Orada çalışan işçi geç otur diyor. Aradan bir iki saat geçiyor. Sabah ezanı okunmaya başlıyor. Okunduktan sonra işçi dönüyor. Hoş geldiniz. Nereden gelip nereye gidiyorsunuz? İsminiz ne? Diye soruyor. İbrahim Ethem de ben 2 saattir burada oturuyorum. Şimdi mi aklına geldi sormak? Diyor. Fırıncı, ben bu fırında işçiyim. 2 çocuğum var, 2 de yetime bakıyorum. Ben onlara şimdiye kadar haram lokma yedirmedim. Senin geldiğin vakit benim mesai saatimdi. Mesai saat dahilindeydim. Ezan okundu, mesaim bitti. Seninle istediğin kadar konuşabiliriz. Şimdi kazancıma haram karışmaz diyor.
İbrahim Ethem Hazretleri, sen ne güzel adammışsın. Sen Allah'tan bir şey isteyip de olmadığı vakit oldu mu diye soruyor. İşçi, ben Allah'tan ne istediysem verdi. Fakat Allah'tan bir şey istedim, onu bana vermedi. Allah'a yalvardım, bana İbrahim Ethem Hazretlerini göster diye. Bana onu göstermedi diyor. İbrahim Ethem Hazretleri, o Allah öyle bir Allah ki diyor. İbrahim Ethem Hazretleri, İbrahim Ethem'in bacağından sürükleye sürükleye kafasını vura vura getirir sana gösterir. Sen yeter ki yürekten iste diyor. Evet, sevenin sevdiğinden istediği tek şeydir dua. Ayrı bedenleri bir muhabbette birleştirendir dua. Çaresizlikten sığındığımız tek limandır dua. Kulun Rabbi ile teke tek buluştuğu andır dua. Yoksulun ekmek kapısı, dertlinin derman kapısıdır dua. Rabbim fırıncının duası gibi ihlas ile dua yapabilmemizi nasip eylesin. Dualarda buluşalım inşallah. Hoşça kalın. Dualarda kalın.